Değerli dostlar merhaba. Bugünkü çalışmalarımız geleneksel tarım seramız olacak. Sera içi dikimleri tamamladık. Sera dışında biber dikimi yapamadık. Yağmurdan dolayı bahçeye girilmiyor. O yüzden e, bahçe kenarlarını, sera kenarlarını, şurada gördüğünüz otları bugün toparlayıp temizleyeceğiz. Aynı zamanda da önceki videolardan takip edenler bilir. Burada küçük bir kompost alanı oluşturmuştuk. Bu şekilde on metrelik bir alan yaklaşık ve altmış yetmiş santim genişliğinde. Bu alanın içerisine e, serada hasat ettiğimiz ürünlerin artıklarını, işte soğan artıkları, kıvırcık, maydanoz artıklarını, evde tüketilen sebze meyve artıklarını, onları da şu şekilde göstereyim. Bak burada buz kabuğu çürümüş vaziyette, artık gübreleşmiş tamamen. Bunun haricinde patates kabukları, şu şekilde gördüğünüz üzere patates kabukları, yumurta kabukları var. Bu şekilde. Bunları yaklaşık iki ay üç ay biriktirdik. Üzerlerini örttük. Çürümeye bıraktık. Daha sonra da e, bahçe toprağıyla üzerine kapatarak kendi yetiştirdiğimiz domates fidelerinin dikimine başladık. Gördüğünüz gibi. Burada bu yeşillikler e, patates kabuklarından büyüyen yeşillikler. Bozmak, kırmak istemedim. Anladığım kadarıyla patates olmaya karar vermişler gibi duruyor. Bunu da şöyle anladım. Burada da gördüğünüz gibi yumurtanın kabukları. Burada ceviz kabuğu var. Portakal, mandalina kabukları. Evde tüketilen ne varsa bahçede işe yarayabilecek. Onların hepsini bu şekilde getirdik. Bakın şöyle dibi göstereyim. Buradaki çürüme tamamen başlamış durumda. Ben görüyorum ama ekranda size nasıl görünüyor bilmiyorum şu an. Buradaki çürümeye başlamış durumda. Ee, patates kabukları neden sökmediğimizi göstermek istiyorum size. Hatta görünce ben de çok şaşırdım. Şöyle burada küçük misafirlerimiz var. Hı? Şöyle gördüğünüz üzere patatesler küçük küçük olmaya başlamış. Bu şekilde olunca ben de diğerlerini sökmek istemedim. Muhtemelen bize küçük küçük patatesler gelecek. Hadi bakalım inşallah. Çünkü bayağı var. Ama üzerini toprak örteceğim. Toprak örttükten sonra bu şekilde dışarıda bırakarak e, patates almaya çalışacağız bakalım olabildiğince. Yumurta kabukları görüyorsunuz. Burada da soğan kabuklarımız var.
Hatta burada yumurta kolilerinden ve diğer kolilerden küçük parçalar alarak şöyle çürüme alanlarını iyice göstereyim. Onları da buraya ekledik. Şunlar fındık kabukları, fındık kabukları, ceviz kabukları. Bu şekilde bir organik bir ortam yaratmaya çalıştık. Ee, bunun üzerlerine domates fidelerimizi ekerek burada küçük bir alanda üretim yapmaya çalışacağız. Şimdilik bunlarla aktarmak istediklerim bu kadar. Ee, bunun gibi içerikleri bir sonraki videolarda paylaşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.